İngiltere ve Dünyadan Gelişmeler on üç Eylül iki bin yirmi Gikder Haber Bülteni. Fransa'da koronavirüsü salgını nedeniyle sarı yelekliler ara verdikleri protestolara tekrar başladı. Yer yer polis ile eylemciler arasında arbedeler yaşanırken iki yüz elli altı kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Oxford Üniversitesi ve AstraZeneca'nın ilaç firması tarafından geliştirilen Covid on dokuz aşısının denemelerinin yeniden başlayacağı açıklandı. Aşının denemeleri Britanya'da bir hastada yan etki görülmesi üzerine durdurulmuştu. Londra merkezde yüzlerce sağlık emekçisi yüzde on beş zam isteğiyle yürüdü. Yürüyüş pandemi sürecinde hayatını kaybeden altı yüz kırk sağlık çalışanı için iki dakikalık saygı duruşuyla başladı. Göstericiler hükümeti talepleri kabul edilmezse greve gitmekle tehdit etti. A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Kıbrıs Cumhurbaşkanı ile görüşmesi sonrası yaptığı açıklamada Doğu Akdeniz'deki gerilime diplomasi yoluyla çözüm bulunması gerektiğini belirterek Türkiye'nin bölgedeki eylemleri bizi derinden endişelendiriyor dedi. İngiltere Karayolları Kurumu hava kirliliğini azaltmak için Ekim ayından itibaren deneme olarak dört otobanda hız sınırını saatte yetmiş milden altmış mile düşürüleceğini açıkladı. Britanya hükümeti cumartesi günü üç bin dört yüz doksan yedi yeni vaka açıkladı. Son günler Mayıs ortasından bu yana en yüksek rakamları gördü. Dünyada koronavirüs vaka sayısı yirmi dokuz milyonu bulurken hayatını kaybedenlerin sayısı dokuz yüz yirmi beş bine ulaştı.
Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayınız.